Nimet! Nimet koş yardım et bana Nimet.
Baba baba.
Kalkamıyorum, yardım et.
Baba baba.
Oyuncakların hepsi benim üstümde. Nimet! Koş yardım et bana Nimet.
Baba baba.
Nimet koş yardım et bana Nimet.
Baba baba baba.
Efendim.
Baba.
Nimet koş yardım et bana ya.
Baba baba baba.
Koş Nimet yardım et bana.
Baba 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 baba.
Yardım et Nimet.
Baba baba.
Nimet tut.
Baba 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 baba.
Kalkamıyorum Nimet.
Baba baba. Baba.
Gel gel Nimet. Gel gel Nimet. Gelsin mi oğlum anne? Gel Nimet gel yardım et bana Nimet. Koş Nimet koş yardım et bana koş. Koş Nimet yardım et bana. Koş koş koş.
Baba.
Kalkamıyorum ayağa. Nimet koş yardım et. Koş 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 koş. Oo, oyuncakların hepsi burada, kalkamıyorum ben. Daha neler ya, yok artık. Yok artık Samet. Nimet yetiş Nimet. Kurtar beni. Kaldır beni. Kral Şakir yardım et Kral Şakir. Kalkamıyorum ben şimdi Samet. Samet Usta. Kalkamıyorum ben, nasıl kalkacağım şimdi? Anneni çağırayım mı? He? Anne gelsin değil mi? Kurtarsın beni. Annesi koş yardım et bana. Annesi koş. Annen gelemiyor galiba oğlum, duymuyor beni. Sen kaldır bence. Samet. Samet Deniz. Samet Deniz. Samet Deniz. Samet Deniz. Bu oyuncakları ben nasıl kaldıracağım oğlum? Ben nasıl kalkacağım oğlum ayağa? Yardım etsene ona. Nasıl yani? Böyle mi yardımcı oldun bana? Kalk ayağa, elimden tut yoksa kalkamam. Böyle mi yardımcı oldun bana? Başka aklına güzel bir fikir geliyor mu oğlum? Yapma yapma öyle yapma. Peki bu <laughs> bir şey oldu mu oğlum? İyi misin? İyi değil misin? Acıdı mı? Acıdı mı? Tamam atma oğlum, atma oğlum.
Atma. Atma. La atmasana. Ya atmasana Kral Şakir. Kime diyorum ben ya? Şş, kime diyorum ben? <laughs> Atma atma.
Ya oyuncak adam.
Hayır.
Oyuncak adam.
Hayır örümcek adam atamazsın örümcek adam.
Oyuncak. Oyuncak.
Örümcek adam atamazsın. Örümcek adam yapma. Hayır örümcek adam gel buraya gel. Örümcek adam gel buraya gel yapma. Yapma örümcek adam.
Okay.
Ah! Örümcek adam vurdu beni. Gel buraya örümcek adam. Gel buraya örümcek adam. Gel buraya örümcek adam. <laughs> Gel buraya. Bağırma, niye bağırıyorsun? Atma atma. Kral Şakir atma. Atma. Kral Şakir atma. Aha kapı çaldı. Teyze geldi, aşağıdaki teyze geldi. Koş kapıya bak, ben attım de. Gürültüleri ben yapıyorum de. Koş. Koş kapı çaldı. Teyze gelmiş. Koş teyze gelmiş. Ben yaptım gürültüleri, ne vardı?